Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir patlıcan yemeği yapacağız. Ben 5 tane patlıcan kullanacağım. Sizler dilerseniz daha az kullanabilirsiniz. Malzemelerinizi azaltabilirsiniz. Öncelikle hiç yapmayanlar için temizliğini göstermek istiyorum. Bu kısımları atmayacağım. Alttaki saçak kısımlarını temizledim. Başına aldım. Daha sonra patlıcanımı alacalı beleceli kabuğunu alacağım. İnanın çok lezzetli bir yemek, denemenizi tavsiye ediyorum eğer bugüne kadar bu şekilde yapmadıysanız eğer. Bu şekilde doğradıktan sonra bu uzunluğu ben sizlerin tercihinize bırakıyorum. Uzunlukta doğrayıp aralarından da 4 parçaya böleceğim ve suyumun içine atacağım. Suyumun içine tuz ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Patlıcanlarımı suyun içine atmamın sebebi kararmalarını önlemek. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde doğrayacağım. Kalın olanlara fazla çizik atabilirsiniz. Ve suyumun içine atacağım. Patlıcanlarımız bitene kadar bu işlemi yapmaya devam edelim. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayalım. Videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Bu arada videolarımı reklamlarıyla birlikte sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda olumlu, olumsuz bir yorum bırakın. Sizin yapmış olduğunuz yorumlar benim için çok kıymetli ve çok değerli. İnanın yorumlarınızı gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Ayrıyeten bir şevk geliyor. Daha güzel ürünler çıkartmak için, tarifler çıkartmak için inanın elimden gelen bütün çabayı gösteriyorum. Patlıcanlarımızın doğrama işlemini tamamladık. Bakın bunlar bir taraftan ıslanırken biz de sebzemizin içerisinde kullanacağımız malzemelerimizi doğrayalım.
Bugün ben malzemelerimi yemeklik gibi küçük küçük doğramayacağım. Malzemelerimi biraz büyük doğrayacağım. Soğanımı ay şeklinde söğüş olarak doğruyorum. Rahmetlik babam bu şekilde doğrardı. İnanın lezzeti de çok güzel olurdu. Tabii ki sizler yemeğin içinde büyük sevmiyorsanız siz yemeklik doğrayabilirsiniz. Önemli olan lezzeti. Bir tane kapya biber kullanacağım. Yine kapya biberimi de soğanlarım gibi doğrayacağım. 3 tane sivri biber doğrayacağım. Hatta içinin çekirdeklerini de almadım. Dilerseniz sizler alabilirsiniz. Sıra geldi köy biberimi doğramaya. 2 tane köy biberi kullanacağım. Bolca sarımsak kullanacağım. Yine sarımsaklarımı da ikiye ayırdım. Veya tam da doğrasam daha da hoş olur diye düşünüyorum. Ben bu şekilde doğruyorum ama sizler arzu ettiğiniz gibi, arzu ettiğiniz ebatlarda doğrayabilirsiniz. Yemekte sarımsağınız ne kadar bol olursa patlıcan yemeğiniz o kadar lezzetli olur. Aynı zamanda patlıcan yemeği acıyı da sever. Biraz acı olması da yine patlıcan yemeğinize ayrı bir lezzet katar. Bu yemeği dilerseniz kıymalı, dilerseniz de sadece zeytinyağlı yapabilirsiniz. Sıra geldi maydanozlarımızın doğranmasına. Maydanoz da yine yemeğimize renk katacak, aynı zamanda lezzet katacak. Yemeğimizin hazırlık aşamasını tamamladık. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Koydum. Kıymetli dostlar, tavamı ocağımın üzerine koydum. Ocağımı ateşini yaktım. Tavamın biraz ısınmasını bekleyeceğim. Tavam ısındı. Hemen 200 gram kadar kıymamı tavama koyuyorum. Dikkat ettiyseniz yağ koymadım. Kıymamın ocağımızın altını kısalım. Kıymamın suyunu bırakıp suyunu çekmesini bekleyeceğim.
Aynı zamanda kıymamızı karıştırmaya devam edelim. Dilerseniz sizler kıyma da kullanmayabilirsiniz veya daha çok kıyma kullanabilirsiniz. Tercih yine sizin. Kıymam suyunu bıraktı ve çekti. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ettim. Biraz kıymamı zeytinyağının içinde çevireceğim. Şimdi sırasıyla önce soğanlarımı kıymamın üzerine alıyorum. Soğanlarımın tam ölmesini ve sararmasını beklemeyeceğim. Çünkü sebzelerimin yemeğin içinde biraz diri kalmasını istiyorum. Daha sonra sırasıyla yeşil biberleri ve kırmızı biberlerimi ilave ediyorum. Hepsini birlikte 2-3 dakika kadar karıştırarak kavuracağım. Bu arada sebzelerimizi ezmeden karıştıralım ki bütün sebzelerimiz aynı oranda kavrulsunlar. Çok fazla öldürmeyeceğim. Bakın bayağı da kavruldular. Şimdi üzerine sarımsaklarımı dökeceğim. Sarımsaklarımın kokusu çıkana kadar biraz da sarımsaklarımla kavuracağım iç harcımı. İnanın çok lezzetli bir yemek.
Denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz ve de çok beğenirsiniz. Bir dakika kadar kavurdum. Sarımsağımın kokusu çıktı. Bir su bardağı yazın hazırlamış olduğum domates sosunu ilave ediyorum. Üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Ve şöyle bir karıştıracağım tüm harcımı. Biraz da domates sosum ve salçayla kavuracağım. Bu arada ben burayı çekim yapmayı unutmuşum. Suyunu ilave ettikten sonra maydanozlarımı ilave ettim, karıştırdım ve de ocağımın altını kapattım. Şimdi tenceremize yerleştirmeye geçebiliriz. Patlıcanlarımızı suya ıslamıştık. Gördüğünüz gibi hiç kararma olmamış. O siyah rengini suya vermiş. Hemen bir tanesini alıyorum. Şöyle kağıt havluyla kurulayacağım. Daha sonra tencereme yerleştireceğim. Bu şekilde patlıcanlarımız bitene kadar yapıp tenceremize yerleştirelim. Bütün malzemelerimizi tenceremize yerleştirdik. Şimdi hazırlamış olduğumuz harcı üzerine dökelim. Şöyle üzerine yayalım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntü. Yemeğimizi ocağın üzerine götürelim ve bir güzel pişirelim. Yemeğimi ocağımın üzerine aldım. Kapağını kapatacağım. Yemeğim kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşe getirip yavaş yavaş pişmesini sağlayacağım. Yemeğimizi kesinlikle karıştırmayalım. Ara ara kontrol edelim suyunu. Bir bardak su yeterli gelecek diye düşünüyorum. Ben şahsen biz çok fazla sulu sevmiyoruz yemekleri. Ama sizler sulu seviyorsanız yine suyu az derseniz sıcak su takviyesi yapabilirsiniz. Kıymetli dostlar, yemeğimiz kaynadı. Hemen kısık ateşe alacağım.
Bayağı bir kıstım. Yemeğimin suyunun hemen kaybolmasını istemiyorum. Kapağı kapalı bir şekilde sindire sindire uzun süreli pişen yemekler her zaman daha lezzetli olmuştur. Sizler de bu şekilde pişirmeye dikkat edin. Kıymetli dostlar, bir 15-20 dakikadır yemeğim kaynıyor. Bakın suyunu bırakmış. Hiç su ilavesi yapmadım. Şöyle patlıcanlara dokunuyorum. Bakın patlıcanlarım da pişmiş. Bir 5 dakika daha pişireceğim. Daha sonra yemeğimin altını kapatacağım. Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi yemeğim pişti. Enfes görünüyor. Ben hemen ocağımı kapatıyorum. Sizlere yemeğimin son halini gösteriyorum. Şöyle yemeğimi dağıtmadan servis tabağıma almak istiyorum.